Sosyal ve Beşeri Bilimler Akademisi Kongresi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Kahramanmaraş bu yıl önemli bir bilimsel buluşmaya ev sahipliği yaptı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, K S Ü ve SAKA işbirliğiyle düzenlenen üçüncü Uluslararası Sosyal ve Beşerî Bilimler Akademisi Kongresi, akademisyenler, uzmanlar ve öğrencilerin yoğun ilgisiyle gerçekleştirildi.
Bölünme riski daha da fazla artıyor. Yani deneyimle bilinç arasında giden iki uçta sallanan bir durum var.
Modernite ve Ötesinde Aile, Göç, Dijitalleşme ve Kimlik Mücadeleleri başlığıyla düzenlenen kongrede aile yapısının dönüşümü çok yönlü biçimde ele alındı. Açılış programında konuşan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, modern dünyanın aile üzerindeki etkilerine dikkat çekti.
Gerçekten orada e, o süreci kolaylaştırdıktan sonra anne baba olma süreçlerinde, anne baba olduktan sonra çocuklarıyla ilişki kurma süreçlerinde, yaşlandıktan sonra yerel yönetimler olarak e, hayatlarını kolaylaştırıcı süreçlerin hepsinde e, bizler elimizden geldiğince bu süreçlerin içerisinde oluyoruz. Neler yapıyoruz? Dediğim gibi toplu nikah törenleriyle başlıyoruz işe. Sonra yeni doğan paketlerimizle bebeklerimizi böyle karşılıyoruz. Ailelerimizin o ilk günlerindeki ihtiyaçlarını karşı, karşılayarak yanlarında oluyoruz. Ve şu anda başlattığımız ve gerçekten bir yıldır da çok büyük bir kapasiteyle sürdürdüğümüz anne kız ve baba oğul kampları yapıyoruz. Burada amacımız şu, biraz önce Sayın Hocam da ifade etti. İşte dijitalleşme, o e, telefon bağımlılığı artık çocuk ilişkilerimizi, evlat baba, evlat anne ilişkilerini çok farklı bir noktaya götürdü. Anne kız ve baba oğul kamplarımızla o aile içi iletişimi, paylaşımı ve güveni nasıl artırırız onların örneklerini e, sergilemeye çalışıyoruz. Gerçekten burada e, çok güzel çıktılar alıyoruz. Orada çocuğun babasıyla ilgili bir farkındalığı, annesiyle ilgili bir farkındalığı, anne babanın çocuklarıyla ilgili daha farklı bir farkındalığı gördüklerine şahit oluyoruz. Gerçekten bu noktada çok ciddi manada e, olumlu geri dönüşler alıyoruz. Tabii içerisinde engelli bireylerimizin olduğu ailelerimizin zorlukları var. Burada bunlarla ilgili nasıl e, bir yaklaşım sergileriz diye ilk geldiğimiz günden beri e, gerçekten büyük çaba harcıyoruz. Engelsiz Yaşam Merkezimizi kurduk. Bunu niye kurduk? Gerçekten burada bir, bir taraftan engelli vatandaşlarımızın yaşamlarını kolaylaştırırken bir Bunu nasıl yapıyoruz? Psikososyal destek çalışmaları yapıyoruz. Orada atölyeler, sosyal etkinlikler düzenliyoruz. Ve ulaşımlarına, günlük yaşamlarındaki e, alacağı hizmetleri kolaylaştırıyoruz. Ve aynı zamanda daha da önemlisi engelli bireylerimizle vakit geçiren ailelerimizin yaşamlarını kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Onların işlerini daha kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da gerçekten buralardan da önemli çıktılar alıyoruz.
Başkan Görgel, iki bin yirmi beşin Aile Yılı ilan edilmesinin bu alanda atılacak adımları daha da anlamlı kıldığını vurgulayarak kongrenin kente büyük katkı sunduğunu ifade etti.
Sağlamaya çalıştık. Amacımız şu, yani bu destekler sayesinde vatandaşlarımızın o kendi aile hayatları içerisinde ihtiyaçlarını karşılama noktasında işlerini daha kolaylaştıralım, biraz daha birbirlerine daha fazla vakit ayırabilsinler, kafaları o anlamda daha rahat olabilsin. Hep, e, bu anlamda da gerçekten e, bu destekleri artırmamızın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz.